Nazan Hanım, avukat bey geldiler.
Hoş geldin Haluk Bey.
Teşekkür ederim Nazan Hanım, hoş bulduk.
Meryem, Yağmur'u uyandırdın mı?
Evet, uyandırdım. Hazırlandı, gelir birazdan. Müsaadenizle.
Telefonda söyleyemediğin o önemli gelişme nedir?
Nazan Hanım, Bekir Çevik hakkında araştırma yaptırmıştım. Patronu Zafer Karakuş'a ulaştım.
Yani?
Yani Sadri Bey'in ilk eşi Handan Hanım. Ne gariptir ki Zafer Karakuş'un da şimdiki eşi.
Böyle bir tesadüf olamaz. Sadri'nin ölümüyle o kadının bilgisi olabilir mi?
Gerçekten tuhaf bir tesadüf Nazan Hanım. Umarım tesadüftür. Yoksa...
Yoksa ne?
Siz gidebilirsiniz. Teşekkür ederim Haluk Bey.
Ben teşekkür ederim.
Babamın bir de ilk eşi mi var?
Gizli eski eş güzel buluştu. Üstelik psikolojik sorunları olan eski eş. Da diyelim ki katil bu kadın. Motivasyonu ne olabilir?
Ayrıca neden 20 yıl bekledi?
Kıskançlık olamaz. İkisi de evlendi. Çocukları var.
Yakın zamanda bir şeyler tetiklemiş olabilir. Son zamanlarda görüşüp görüşmediklerini biliyor muyuz?
Bilmiyoruz ama öğreniriz. Alo İbrahim Bey merhaba, ben Tuna Server. Davayla alakalı elimize çok önemli bir bilgi geçti. Size haber vermek istedim.
Bana neden daha önce bu kadından hiç bahsetmediniz?
Yağmur bir sakinleşir misin?
Sakin falan olamam. Babam hakkında bilmediğim başka neler var anne? Mesela benim başka kardeşlerim var mı? Beni sen mi doğurdun?
Yağmur çirkinleşme.
Peki babam? Öz babam mı?
Yağmur yeter. Bak, üzgünsün, sinirlisin, anlıyorum. Acı çekiyorsun. Ben de çekiyorum. Şimdi şu koltuğa oturacaksın ve sana anlattıklarımı sakince dinleyeceksin.
Bir kere bunu saklamak babanla ikimizin ortak kararıydı. Çünkü o kadın normal biri değil. Manyağın teki.
Nasıl manyak?
Başta baban bana bu kadını çok anlatmadı. Ben sadece boşandıklarını biliyorum. Meğer kadın hastaymış. Onlar evliyken çocuklarını düşürmüş. Sadri bu durumu hiç kaldıramamış. Yağmur, bile isteye kendi çocuğunu düşüren bir kadın düşün. Daha sonra hastaneler falan. Baban kadının iyileşmeyeceğini anlayınca ondan ayrılmak istemiş. Daha sonra biz tanıştık. Evlendik. Sonra bir gün o kadın trafikte arabamı yoldan çıkartıp beni öldürmeye çalıştı. Bunu yaparkenki yüzünü net gördüm. Çok acımasızdı.
Anne ben inanamıyorum.
Bu olaydan sonra Handan tekrar hastaneye yatırıldı. Baban bir takım önlemler aldı. Oradan taşındık. Ve sana bu konudan hiç bahsetmemeye karar verdik.
O Bekir denen adamın, o kadının şoförü olması tesadüf olamaz anne. O kadın babamı öldürtmüş olabilir mi?
Polis yakında Handan Karakuş'u sorguya alacak. Biz de aradığımız cevaplara ulaşmış oluruz.
Yağmur'un bana bundan bahsetmemesi çok saçma. Bunu bilmiyor olabilir mi acaba?
Siz Yağmur'la davayla alakalı epey paylaşıma açıksınız anladığım kadarıyla.
Evet, yani o anlamda değil, hayır.
Yusuf, sen ne söyledin bu zamana kadar Yağmur'a davayla ilgili?
Ya Tuna Hanım,
Bak ben öyle aptal aşık gibi ulu orta ağzına gelen şeyi söyleyen insanla uğraşamam. Uğraşamam Yusuf, anlıyor musun beni?
biliyorum, özür dilerim.
Özür dileme benden. Burası okul değil. Ben de senin öğretmenin değilim. Ben senin bozukluklarını düzeltmekle uğraşamam ki Yusuf. Böyle bir adam benim işime yaramaz. Bak, bir seçim yapmak zorundasın. Ya dava ya Yağmur. Git şimdi seçimini yap öyle gel, tamam mı?
Ben seçimimi zaten yaptım Tuna Hanım. Bu iş benim için çok önemli.
O zaman seçimini yapmış gibi davran Yusuf, lütfen.
Peki.
Şimdi git işinin başına dön.
<laughs>